Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Sohbetimizin mevzusu çalışmak ibadet midir? Evet kardeşlerim, çalışmak ibadettir. Çalışmak nasıl mı ibadet olur? Eğer bir Müslüman Allah'a, emirlerine ve yasaklarına uyarsa, hulasa Allah'a itaat ederse onun çalışması ibadet olur. Üç sınıf insan vardır. Birinci sınıf insan sadece dünyasına çalışır. İkinci sınıf insan sadece ahiretine çalışır. Üçüncü sınıf insan ise o akıllı insandır. Hem dünyasına hem de ahiretine çalışandır. Dünyan için ahiretini, ahiretin için dünyanı terk etme. Dünya da lazım, çalışmak da lazım ama ibadet de lazım. Eğer sen dünyada çalışmazsan rezil rüsva olursun değil mi? Ahiretine çalışmazsan ahirette de rezil rüsva olursun. Şimdi kardeşlerimiz diyor ki ben çalışıyorum, fırsat bulamıyorum. İş yerinde patronlar, müdürler izin vermiyorlar. Bu şeytanın vesvesesidir kardeşlerim. Ne yapacağız? Sabah kalktığımız zaman sabah namazını kılabiliyoruz mu? Kılıyoruz. Öğlen yemek yerken vaktimiz oluyor mu? Yarım saat yemek yiyeceğimize 15 dakikada yemek yeriz, 15 dakikada namaz kılarız. Kalıyor ikindi ve akşam. İkindiyi de çok zordaysak eve geliriz, ikindiyi ve akşamı kaza yaparız. Ondan sonra yatsıyı kılarız. Çok zora kalırsak tabii ki. Ama biz diyorsanız işimizi bırakamıyoruz. Biz demiyoruz ki işinizi bırakın. Namaz kılacağınız bir iş bulana kadar o işe devam edin inşallah. Yani biz ibadetten kaçamayız. Ben çalışıyorum, çalışmak ibadettir diye bir söz fısıldar bize şeytan aleyhinane. Şeytanın görevi nedir? Bizleri ibadetten alıkoymaktır. <clears throat> Affen.
Assalamu aleyküm rahmetullah ve berekatuhu.